Geceler. <clears throat> Burada şey e, ablam yatıyor, o yüzden çok şey yapamam. Kusura bakma. E, hep ben mi yazacağım? Birazcık da sen yaz. Akşam dışarıya çıkma ihtimalim de var. Yani biraz geç arayabilirim. Kusura bakma. Ne yapıyorsun bebiş? Olsun, söz yarın ararım aşkım ya. Kusura bakma. Bari işe falan gitme, iyice dinlen. Ondan sonra çalışmaya başlarsın. Hani ilaç falan yazmadı bu doktor. Ya ben de diyorum ki bu çocuk bana sürekli diyordu ki yazmıyorsun, yazmıyorsun, yazmıyorsun. Yazıyordum. Ee, sonra baktım sen yazmamaya başladın, dedim acaba neden? Ya ben iyi misin kelimesini hani sağlık olarak iyi misin diye sordum. Ve sen aradığında hani arayayım mı diye sorduğunda bizde de iftar vaktiydi. Git internetten bak. <clears throat> Allah kabul etsin öncelikle. Konuşuruz ya, buradan da konuşuruz. Hastasın ne bileyim. Ya kızma Akın ya lütfen. Bebeğim, sen benim mesajlarıma neden bakmıyorsun? Hadi günaydın mesajını da ben atayım Akın. Bu saatten sonra hiçbir şey atmam ama haberin olsun. Yok e, dün akşam bir şey olmadı. Sana dedim ya ev küçük hani. Hani ses birbirine geçiyor falan. Hani ev çok sessiz olunca öyle sesler duyuluyor, o yüzden.